Burası Galleria Ataköy Happy Moons, İtalyan, Meksika ve Teksas mutfağının en güzel çeşitlerini bulabileceğiniz bu hoş restoran, ambiyansı ve servis kalitesiyle de dikkat çekiyor. Sizler için Happy Moons'ta küçük bir tur attık. Yiyecek ve içecek adına A'dan Z'ye damak tadınıza hitap eden her ürünü bulabileceğiniz Galleria Ataköy Happy Moons, siz misafirlerine mutlu saatler vaat ediyor. Ambiyansı, servis kalitesi ve samimi personeliyle Happy Moons'un sıcacık dokusu sizi evinizde hissettirecek.
Galleria Happy Moons daha çok yeni. Daha yılımızı bile doldurmadık. Hatta Avrupa yakasında Happy Moons çok yeni. Galleria bizim Avrupa yakasındaki ilk şubemiz. Oldukça büyük bir şube. Hem iç alanı hem dış alanı yaklaşık 700 metrekarede kuruluyuz. Her sabah ortalama 8.30'da servisimizi açıyoruz. Akşam çok geç saatlere kadar, misafirlerimiz kaça kadar istiyorsa açık tutuyoruz. Çünkü genelde misafirlerimizi aile olarak ağırlıyoruz ve onları çok rahat ettirmek istiyoruz. Kaç kişi gelirlerse gelsinler, geniş koltuklar, büyük masalar, iki kişi için bile çok geniş alanlar ayırdığımız bir AVM.
Happy Moons büyük bir kitleye hitap ediyor çünkü geniş menüsünde dünya mutfağından çeşit çeşit lezzeti içinde barındırıyor.
Bizim 50 sayfalık bir menümüz var dedim. Gerçekten 50 sayfa menü. Tam rakam veriyorum yani.
Kitap. <chuckles>
Evet. Ansiklopedimiz var.
Ana lezzetlerden bahsedecek olursak 20 farklı kalemimiz var. Menüye baktığınızda 20 farklı seçenek içerisinden çoklu tercihe sunulmuş bir menümüz var. Yani menü içerisinde eğer hamburger yemek istiyorsanız ya da pizza yemek istiyorsanız, Akdeniz mutfağından daha hafif bir şeyler olsun, salata yemek istiyorsanız ama tabii ki bizim her zaman sloganımız bu kocaman lezzetler. Bizde yiyeceğiniz küçük bir salata yok öncelikle, onu da hatırlatalım.
Evet.
Yani salatayla bile karnınızı doyurabilirsiniz.
Evet.
Çok daha keyifli hale getiriyoruz çünkü biz. Dolayısıyla bunun içerisinde Meksika mutfağından örneklerimiz var. Dünya mutfağında çok iyi yorumladığımız, özellikle hani çok başarılı olduğumuz bir konsept bu. Tabii bir steak de yiyebilirsiniz bizde. Steak olarak da farklı seçeneklerimiz var yine. Buna eşlik eden Fransız usulü soslarla tercih edebileceğiniz bonfile seçeneklerimiz de var. Aynı şekilde yine başlangıç olarak, aperatif olarak hani kendinizi çok fazla yormak istemediğiniz, gün içerisinde atıştırmalık olarak değerlendirdiğiniz birçok ürünümüz var yine.
Hı hı. Her şeyi denemeyi kendine görev edinmiş ve bu konuda inat etmiş misafirler biliyorum. Çünkü mail atıyorlar. Diyorlar ki şu an 84. kaleme kadar. Şu an 172 tane ürün var menüde. Yenebilir. İçeceklerden bahsetmiyorum. 172 yemek var. Yani 80'e gelenler var. Israrla özellikle geliyorum ve ben bu menüyü bitireceğim. Tahminen 4 ayım var. Lütfen menüye bir şey eklemeyin ben bitirene kadar diye rica eden misafirler var. Gerçekten büyük bir Başarı olur bizim menümüzü bitirmek.
Happy Moons misafirlerine dünya mutfaklarının lezzetlerini keyifli bir ortam eşliğinde sunuyor. Peki konuklarını memnun etmeyi nasıl başarıyorlar?
Yola çıkışımız mutluluk. Hem içeride hem dışarıda, hem kendi çalışanlarımızın içinde hem misafirlerimize karşı. Birini mutlu etmek çok zor bir şey değil. Biz buna inanıyoruz. Bir, hak ettiğini verdiğinizde herkes mutlu olur. İki, sattığımız şey çok zor bir şey değil. Biz temiz bir ürünü düzgün bir şekilde pişiriyoruz. Bu bizim uzmanlığımız. Ama bunu o masaya nasıl koyduğumuz o kadar önemli ki. Türkiye'de yaşıyoruz ve misafirperverlik bizim kanımızda var. Ve gelen her misafir bunu arıyor aslında. Kapıdan giren herkes gerçekten karşılanmalı. Biz bunu gerçekten karşılama olarak bakıyoruz. Usuleten değil. Kapıda yanaştığınızda kapıdaki karşılama görevlimiz sizi gördüğü için mutlu oluyor ve size bunu yansıtmalı. Başta söylediğim gibi Avrupa yakasından biz çok korkuyorduk ama çok doğru bir karar vermişiz ve iyi ki bu işe biz Galleria ile başlamışız. Çok ciddi destek olan bir partner olarak görüyoruz biz Galleria'yı. Ne zaman bir sorunumuz olsa yanımızdalar. Bize sınırlamalarla değil, hep yardımla geliyorlar. Misafirleri çok ayrı, çok memnun olduğumuz bir misafir grubu var. Aynı zamanda yönetim olarak da desteklerini her gün yanımızda hissediyoruz. Çok memnunuz Galleria'dan.
Siz de mutluluktan yola çıkıp bu keyifli limanda soluklanmak isterseniz Galleria Ataköy Happy Moons'a uğramadan geçmeyin.